Peki istifa sürecine nasıl gelindi? Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Tümamiral Cihat Yaycı resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla görevinden alınarak Genelkurmay Başkanlığı emrine çekilmişti ve Yaycı'nın görevden alınması ile ilgili çeşitli iddialar ortaya atıldı.
Önce teknoloji geliştirmek lazım. Teknoloji geliştirmek için hayal etmek lazım.
Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Tümamiral Cihat Yaycı'nın görevden alınmasının yankıları sürüyor. Yaycı'nın Genelkurmay Başkanlığı emrine atanmasına ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Yaycı'nın görevden alınma kararını resmi gazeteden öğrendiği iddia edildi. Oysa Türk Silahlı Kuvvetleri teamüllerinde görev değişiklikleri ve atamalara ilişkin kararlar Ağustos ayında Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında toplanan Yüksek Askeri Şura'da veriliyor. Yeni görevler de 30 Ağustos'ta resmen başlıyor. Ancak Yaycı için isme özel atama kararı yayımlama yoluna gidildi.
1990'lı yıllarda milli gemi ifadesini milgemi koyan da yine Deniz Kuvvetleri mensuplarıdır.
Yaycı 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki FETÖ mensuplarını tespit etmede kullanılan FETÖmetre isimli çalışmanın mimarı olarak biliniyor.
Biz Deniz Kuvvetleri olarak 1950 yılından itibaren Amerika'da mühendislik eğitimine gönderdik muharip subaylarımızı.
Ayrıca Libya ile yapılan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasını hazırlayan isimlerden birisi de Yaycı. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yaycı'nın bu konudaki çalışmalarını isim vererek övmüştü.
Halen Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın Kurmay Başkanlığını yürüten Tümamiral Cihat Yaycı'nın bu konuda hazırladığı raporlar, haritalar, yazdığı makaleler ve kitaplar ortadadır.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Libya ile yapılan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının mimarı olarak Yaycı'nın gösterilmesinden ve basına demeç vererek kamuoyu önünde görünür olmasından rahatsızlık duyduğu öne sürülmüştü. Akar'ın Yaycı'nın bu konudaki konferanslarda konuşmasına engel olduğu da iddialar arasında.
Biraz önce Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanımız eğitim gördüğünü, mühendislik eğitimi gördüğünü söyledi. Gördüğü okul bir deniz okuludur. Bundan daha <laughs> çok gurur duyarız. <laughs>
Geçen yılki Yüksek Askeri Şura toplantısında koramiral olması beklenirken terfi ettirilmeyen Yaycı'nın bu yılın başında üzerindeki baskılardan dolayı istifanın eşiğinde olduğu konuşuluyordu.
1975 yılında hemen ambargonun hitamında biz araştırma merkezi komutanlığını kurduk. Kendi silahımızı kendimiz nasıl yapabiliriz diye.
Yaycı ile ilgili bir diğer dikkat çeken iddia da Deniz Kuvvetleri için yapılan bir ihale ile ilgili. Deniz Kuvvetleri'nde bulunan torpidolarda kullanılan teller için açılan ihaleyi Deniz Kuvvetleri Lojistik Başkanı'nın bir yakınının kazandığı ancak tellerin ihale şartnamesine uygun olmadığının tespit edilmesi üzerine Yaycı'nın malzemelerin teslim alınmaması için emir yayımlattığı öne sürülüyor.
Bunlar kurumumuzun, devletimizin bize yaptığı yatırımlar.
Daha önce Erdoğan'ı alkışladığı için CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin tepkisini çeken Orgeneral Metin Temel de 2018 sonunda 2. Ordu Komutanlığı'ndan Genelkurmay Denetleme ve Değerlendirme Başkanlığı'na atanmıştı.
Beni eleştirdiği yerde General Erdoğan'ı alkışlıyor. 30 Ağustos'ta ilk emekli edeceğim general o general. Onun apoletlerini sökeceğim.
Ayrıca 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Özel Kuvvetler Komutanı olan Korgeneral Zekai Aksakallı da 2017 Yüksek Askeri Şura toplantısında 2. Kolordu Komutanlığı'na getirilmiş, daha pasif bir görev olarak nitelendirilen bu atama çok konuşulmuştu.